Çocukların okul öncesi eğitimini önemseyen tüm anne ve babalar artık çocukların zihinsel, duygusal ve sosyal gelişimine katkıda bulunacak eşsiz bir kaynak var. Caillou Evde Anaokulu Seti. Bütün anne ve babalar çocuklarının güzel davranışlar göstermesini ve büyüdüklerinde de toplum nezdinde örnek insanlar olmasını hayal ederler. Ama çoğu anne babanın bu isteği genel olarak hayal olmaktan öte geçemez. Çocuklarıyla ilgili güzel hayalleri olan anne ve babalara işte eşsiz bir eser. Bu çalışma özellikle çocuğunuzun izlemekten keyif aldığı Caillou çizgi film karakteriyle projelendirilmiş ve Caillou sayesinde çocuğunuzun eğlencesi eğitime dönüştürülmüştür. Gelin şimdi hep birlikte Caillou Evde Anaokulu eğitim setini birlikte inceleyelim.
Caillou akıllı kalemle evde anaokulu setine hoş geldiniz.
Dünyada ve Türkiye'de bir ilk olan bu setin adı Caillou karakteriyle Evde Anaokulu Eğitim Seti. Çocukların çok sevdiği dünyaca ünlü çizgi film Caillou, ailesi, arkadaşları ve çevresiyle uyumlu, sevimli, sevecen, öğrenmeye açık bir karakter. Birçok çizgi film kahramanında görülen şiddet, saldırganlık gibi olumsuz davranışlar Caillou'da kesinlikle yok. Türkiye'nin önde gelen pedagoglarının desteğiyle oluşturulan Caillou Evde Anaokulu Seti on üç özel kitaptan oluşuyor. Çocukların akıllı kalem sayesinde başlarında bir yetişkine ihtiyaç duymadan anaokulu eğitimini ve öğretimini eğlenceli şekilde tamamlayabilecekleri kitapların listesi sırasıyla Caillou'nun evi ve ailesi, anaokulu ve arkadaşlık, temizlik ve uyku, vücudumuzu tanıyalım, meslekler, dünyamız, gökyüzü ve mevsimler, hayvanlar, bitkiler, taşıtlar ve trafik, doğamız ve çevremiz, kavramlar, renkler, sayılar. Yazıya veya resme dokundurulduğunda okuyan elektronik sistem bu setin en önemli özelliği. Caillou akıllı kalem son teknolojiyle üretilen optik okuyucusu sayesinde her bir kitapta bulunan ve çıplak gözle görülemeyen kodları okuyarak hem eğitim ve öğretimi kolaylaştırıyor hem de çocukların dikkatlerini odaklayabilmelerine imkan sağlıyor.
Gösterdiğim organlarımla neler yapabilirim? Burnumla koklarım, kulaklarımla duyarım, dilimle tadarım.
Caillou Evde Anaokulu eğitim setindeki akıllı kalem sayesinde çocuklarımız başlarında bir yetişkine ihtiyaç duymadan da kendi kendilerine eğlenerek öğrenebiliyorlar. Bunun yanı sıra dünyada eşi ve benzeri olmayan bu setin on üç kitabında yer alan çizgi romanlar çocukların sevdiği Caillou'nun maceralarını onlara sunuyor.
Ertesi gün çok garip bir şey oldu.
Anne!
Ay, kendini nasıl hissediyorsun?
Bak!
Hmm, kızamık gibi görünüyor.
Evde annenin fazla yardımı olmadan çocuk kendi kendine zevkli bir şekilde hem eğlenecek hem öğrenecektir. Okula giden çocuk da, anaokuluna giden çocuk da evdeki derslerini pekiştirecektir. E, bu yüzden ailelere ve öğretmenlere e, bu seti son derece yararlı bulduğumdan tavsiye etmekteyim.
Çocuğunuzu ilkokula hazırlayacak her türlü donanım ve bilgiyi bünyesinde barındıran bu set, uzun süreli bilimsel çalışmaların sonucu ailelerin istifadesine sunularak bu yönüyle de bütçelerine büyük ölçüde katkı sağlayacaktır. Anneler, babalar, çocuklarımız bizim geleceğimiz. Onların hayatı eğlenerek öğrendiği okul öncesi dönemde siz de çocuğunuzu bu en gelişmiş okul öncesi eğitim kaynağıyla tanıştırın. Bu çok özel setle hayatı kaynağından tek başına öğrenme fırsatını da onlara tanıyın. Caillou Evde Anaokulu Seti, bir adet Caillou sesiyle konuşan akıllı kalem, bir adet kullanma kılavuzu ve eğitim rehberi ve on üç adet birinci kalite özel baskılı ve sesli kitaplardan oluşan Caillou Evde Anaokulu setini kargo ve K D V dahil kredi kartına sadece on iki lira doksan kuruşluk on kolay ödeme ile yüz yirmi dokuz liraya adresinize kadar teslim ediyoruz. Evet, yanlış duymadınız. on iki lira doksan kuruşluk on kolay ödeme ile bu ürüne sahip olmak istiyorsanız hemen şimdi sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beşi arayın ve bu fırsatı kaçırmayın. Siparişlerinizi hemen şimdi verirseniz Caillou Evde Anaokulu Eğitim Seti'nin yanında bir adet Caillou basket potası ve on iki renk boya kalemini de çocuğunuza hediye ediyoruz. Hemen şimdi arayın. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş. İsterseniz siparişlerinizi dünya pazarlama nokta com web sitesinden de verebilirsiniz. Okul öncesi eğitimin vazgeçilmezi Caillou Evde Anaokulu Eğitim Seti artık N T, Carrefour, Gökkuşağı bayileri ve tüm seçkin satış noktalarında.